Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aklımdaki kişiyle kelt açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Siz de umarım çok güzel beğeniler, çok güzel yorumlar alırsınız hayatınızda, çevrenizdeki insanlardan sevgili arkadaşlar. Tabii her zaman olduğu üzere bunların yine kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi önce bir kartlarımı karıştırayım arkadaşlar. Daha sonrasında eğer ilk defa izliyorsanız çok minik bir açıklamam olacak nasıl olduğuna dair. Önce bir karıştıralım. Aklımdaki kişi geldi. Gelmekte ısrar etti gördüğünüz üzere. Az önce düşmüştü bu kart. Gördünüz mü bilmiyorum. Aklımdaki kişi. Unutmayın, sonuç kartlarına vesaire geçmeden önce söyleyeyim de arkadaşlar. İyi ya da kötü çıksa bunlar sonsuz enerjiler değildir. Ve tabii ki buradaki enerjilerle birlikte ben önüme çıkan size kartları yorumluyorum ama özgür iradelerle tabii ki her an her şey değişebilir. Özgür iradenin gücünü sizin ya da karşınızdaki kişinin lütfen unutmayınız. Ama bakalım bizim önümüzdeki enerjiler ne yönde çıkacak? 5 sayısı çok önemli arkadaşlar. Evet. Şimdi Birazcık dağınık bir açılım oluyor tabii bu. Normal hani dizdiğim sıraya göre olmuyor. Şunu tam üst tarafı görebiliyorsunuz sanırım. Şuradaki en üstteki kısım arkadaşlar. Şuradaki en alttaki kısım ve şurada çaprazdaki en üst kısım. Bunlar birebir karşınızdaki kişinin enerjileri. Yani bu ilişkiyle ilgili neler düşünüyor, kafasından neler geçiyor. Onun dışında kalan yerler ise ilişkide etkili olan, her iki tarafı da etkileyen enerjiler. Yani bunu taraflardan biri de yapıyor olabilir ve dolayısıyla atıyorum ilişkiyi geçmişte yönlendirmiştir, baskın enerjidir, yaşanan durumdur. Ya da her iki taraf birden bunu yapıyordur ya da en azından taraflardan birinin baskın enerjisidir ve yansımıştır duruma. Böyle bir durum, yani ortak durumlar. Ama saydığım üç yer birebir karşınızdaki kişinin duygu ve düşünceleri. Şimdi ilk olarak yine taraf ismi söylemeden ilişkinin genel merkezi enerjisine bakıyoruz ve şimdiki zamandaki ortak durumuna bakıyoruz. Derin bir ruh eşi bağlantısı arkadaşlar. Özellikle bir ilişkisi başlamış ve bitenleriniz olabilir arada. Ve bununla ilgili bu küslüğe dair büyük bir özlem, büyük bir hasret, neden böyle oldu duygusu. Fakat ister sadece genel çatı zaten ruh eşi bağlantısı var ama kimileriniz dediğim gibi ilişki yaşamış ve bitirmiş de olabilirsiniz bu ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle. Bu ruh eşi bağlantısını gerçekleştirememe duygusu, hayata geçirememe duygusu, belki imkansız bir aşk olarak görme duygusu ya da geçmişiniz varsa bu küslükle ilgili büyük bir özlem ve belki de bir daha bunu nasıl geri çevireceğimize dair bir sıkışmışlık hissiyatı, eli kolu bağlı olma durumu şu anda ortak merkezi enerjide ilişkiyi yönlendiriyor gibi gözüküyor. Ağır baskın enerji gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu enerjileri kesen ve destekleyen diğer enerji nedir diye bakacak olursak tılsım onlusu kartı. Şimdi burada birden fazla senaryomuz olabilir arkadaşlar. Şimdi genel önce benim için ağır basan enerjiyi söyleyeyim. Bütünlüğünüz vardır ya da bu bütünlük bozulmuştur ve bu saatten sonra ne yapılacağı, yani eyvah atıyorum şu anda evliliğimiz dağıldı ve bundan sonra nasıl toparlayacağımızı bilmiyoruz. Gerçekten çok kötü bir duruma geldi dediğiniz bir ilişkidir. Ya da taraflardan birinin <clears throat> daha fazla ciddi bir ilişki istemesi, karşı tarafın bundan biraz daha az yapıcı enerjiyle yaklaşması olabilir. Çok küçük bir kısmınız için ise en azından taraflardan birinin, bakın yine iki taraf birden olabilir. Allah'ım yarabbim sesim <clears throat> çok affedersiniz arkadaşlar. Çok küçük bir kısmınızda en azından taraflardan birinin ya ciddi bir ilişkisi vardır ya da ailesi bu ilişki üzerinde gelenekler, hayata bakış açısı etkili olabilir. Yani örnek veriyorum, ikinizin de ailesinin birbirinizi istememesi ya da sizin ya da onun ciddi bir ilişkisinin olması da bu çok küçük saydığım kısım içerisinde. Ama tekrar diyorum, genel enerji Aslında bir veya bütün olabilecekken, hatta böyle bir ilişki varken sanki bunun ya dağılması gibi bir süreçten geçiyorsunuz sanki, zorlu bir süreçten ya da taraflardan biri yine genel enerjilerden, baskın enerjilerden bir tanesi, taraflardan biri yine o olabilecek ya da olmuş bütünlüğü korumak isterken ya da bunu oldurmak isterken karşı tarafın bundan biraz daha hevessiz olması olabilir. Bunlar en %90'lık kısmı oluşturuyor arkadaşlar. Az önce dediğim gibi ama %10'da ya sizin ya onun ya ailesi ya başka birinin olması da evet şu anda bu ruh eşi bağlantısıyla ilgili hani imkansız duygusunun yaşanmasına, hissedilmesine sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki kişinin bu ilişkiyle ilgili bilinçaltına bakacak olursak Büyük Arkana Güneş kartı ile Kılıç Dörtlüsü kartı var. Kendine göre bilinçaltında karşınızdaki kişi bir karanlık bir yolda arkadaşlar ve kendine göre bu ilişkiye dair bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor aslında. Aydınlığa aslında çıkmak istiyor. Küslük varsa barışmak, bir türlü kavuşamama durumu olan bir ruh eşi bağlantısı varsa bununla ilgili bir kavuşma durumunun yaşanmasını, her halükarda bir güneş enerjisinin, sıcaklık, mutluluk, huzur enerjisinin yaşanmasını istiyor. Ama bakın bu güneş enerjisinden önce bir kış uykusu modunda kalmak istiyor. Yani bu ne demektir? Güneşe ulaşmak için mantıklı çıkarımlarda bulunmak lazım. Güneşi görmek için önce geceden ne yapmak lazım? Uyumak lazım. Yani kendine göre şu anda sessizde kalarak, şu anda belki de sizin görebileceğiniz bir şekilde emek vermeyerek ilişkiye dair aslında kış uykusu modunda kendine göre mantıklı çıkarımlar bulmak istiyor. Çünkü güneş enerjisine, güneş kartına aslında bu ilişkiyi ulaştırabilmek istiyor arkadaşlar. Ama demek ki şu var, yani kafasında bir yerde karanlıkta kalmış köşeler var. Kafasında bir yerde hala cevaplayamadığı, kendine göre çözüm yolu bulamadığı, mantığına yatmayan bir takım durumlar var arkadaşlar. Mantığına yatmayan durumlar kendi hayatını size entegre etmekle ilgili olabileceği gibi sizin hayatınızla ilgili uymayan bir şeyler olduğunda tabii ki düşünüyor olabilir. Bu açılımda bu hafta yardımcı kart olarak Lenormand kullanacağım arkadaşlar. Hemen bir tane kart seçelim. Şimdi bakın, sizinle ilgili bir kere feminen enerjisi çok fazlasıyla artmış vaziyette karşınızdaki kişinin. Tutku, arzu, dişil enerji arkadaşlar. Ama aynı zamanda da bu dişil enerji biliyorsunuz evet aşkı, tutkuyu, güzel şeyleri anlatır ama bir yandan da biraz Karamsar bir bakış açısını temsil edebilir. Biraz duygusal, olumsuz manadaki bir duygusal bakış açısını, hani kırılganlık duygusu, ya hata yaparsam duygusu, gözyaşları enerjisini, bütün bunları olabilecek durumları da bize temsil edebilir. Dolayısıyla karşınızdaki kişi aslında iç dünyasında sizinle ilgili yüksek bir dişil enerji var arkadaşlar. Fakat bu dişil enerji işte dişil enerjiyi kendine göre mantık çerçevesinde kılıç dörtlüsü kartıyla şu anda çok fazla üstelemeden cevap bulması gerektiğini düşünüyor. Bu duygularımı nasıl mantıkla yoğururum? Nasıl mantıklı çıkarımlarda bulunurum? Atıyorum incinmemek için nasıl mantıklı kararlar vermeliyim? Evet, ona karşı duygularım var ama peki bu ilişkiyi mantık çerçevesinde nasıl güneş enerjisine ulaştırırız gibi bir bilinçaltı var. Burada yine çok küçük bir kısmının aynı ortak enerjide de söylediğim gibi bilinçaltında siz ve başka bir yüksek dişil enerji arasında da sizinle ilgili zaten dişil enerjileri çok yüksek, çok yoğun ama sizin dışınızda başka bir enerji hayatında olabilir. Ya da sizin hayatınızdaki bir dişil enerjiyi düşünüyor olabilir. Yani atıyorum onun annesi beni istemiyor ki ya da ben başkasıyla evliyim ki gibi çok %10'luk bir kısım diyebileceğimiz enerjide arkadaşlar. Evet, sizinle ilgili zaten %100'de dişil tarafı çok fazlası artmış vaziyette, duygu durumu, melankolisiyle, aşkıyla, sevgisiyle. Ama bunun dışında da o %10'luk kısım bu enerjinin yanı sıra üçüncü bir faktörü, üçüncü bir dişil faktörü düşünüyor olabilir bilinçaltında ve bunu kendine göre işte mantıklı çözümler bulmak istiyor olabilir. İşte bu dişil enerji az önce söylediğim gibi atıyorum sizin annenizi ikna edebilme duygusu ya da bunlar tabii ki örnek arkadaşlar, lütfen örneğe takılmayın. Ya da onun öncelikle hayatında başka biri var, peki sizi nereye konumlandıracak? Böyle bir üçüncü kişinin etkisi de olabilir karşınızdaki kişinin bilinçaltında arkadaşlar. Peki yakın geçmişte neler olabilir, olmuş diye bakacak olursak, bakar mısınız? Büyük Arkana Aşıklar ve Kılıç Onlusu kartı. Yine genel öncelikle %100 çatıyı söyleyeyim arkadaşlar. Bu aşka dair yapılamayan tercihler, sağlıklı yapılamayan, istediğimiz yönde yapılamayan tercihler, aşkla ilgili hayal kırıklıkları, arkadan bıçaklanmışlık hissiyatı, yürütememe, bu da mı gol değil gibi enerjiler. Burada yine taraf ismi söylemiyorum. Bakın yaşanmış gerçekliği söylüyorum. Bir yandan evet aşk ama bir yandan acı enerjisinin hani olması gibi bir durum yaşanmış geçmişe baktığımız zaman, yakın geçmişe. Şimdi burada yine %10'luk kısımda az önce bu enerjilerde de söylediğim üzere arkadaşlar yine üçüncü bir faktörün etkisiyle bu ilişkide bir hayal kırıklığı, arkadan bıçaklanmışlık hissiyatı, ihanet durumu hissedilmiş olabilir. Yani yine örnek vereceğim. Bak annesini seçti, beni seçmedi. O sizin için diye demiş olabilir. Ya da İkimizin de ailesi birbirimizi istemiyor. Ya da siz diye demiş olabilirsiniz ki etkili olmuş olabilir. Onun hayatında biri var, ne olacak ki, onu seçti, onu tercih etti. Bu tarz üçüncü faktörler %10'luk kısımda da yine her halükarda bir kılıç onlusu enerjisine sebep olmuş arkadaşlar. Her halükarda aşka dair bir yandan aşk duygusu, bir yandan acı, olduramama gibi durumlar etkili olmuş. Hemen bir Lenormand seçelim. Evet. Sanki bakın ya merkezi enerjiyi, şimdiki merkezi enerjiyi söylerken ne demiştim tılsım onlusunda? Bitmiş bir ilişki olabilir geçmişte aranızda, dağılmış kavgalar, kırgınlıklar etkili olmuş olabilir. Birlikteliğiniz, bütünlüğünüz dağılmış olabilir. Ya da tam başlayacak gibiyken, olacak gibiyken bu bütünlüğe doğru gidebilecekken bir ilişkiyle ilgili bir ayrılık süreci, kırgınlık, dağılma durumu söz konusu olmuş olabilir. Hatırlarsanız şimdiki zamanda demiştim arkadaşlar ve bunun yakın geçmişte de etkilerini görüyoruz. Tabii kimilerinize göre de burada yine merkezi şimdiki enerjiyi söylerken demiştim ya o %90'lık kısımda. Taraflardan biri belki de biraz daha çaba sarf etmek istedi. Bir öbür taraf biraz daha çekimser yaklaştı. Bu da yine karşıdaki kişide bir hayal kırıklığına, dolayısıyla ilişkide bir yine dağılmaya sebep olmuş olabilir demiştik. Aynı enerjileri yakın geçmişte de görüyoruz. Ama yine burada sıraladığım gibi o %10'luk kısımda da arkadaşlar hem bilinçaltı hem şimdiki zamanda söylediğim üzere en azından taraflardan birinin, ki her iki tarafın birden olabilir, üçüncü bir kişiye, ilişkiye, duruma bağlılığı, ilişkinin olmamasına, başlamamasına, bitmesine, dağılmasına, herkesin senaryosuna göre değişir. Her halükarda bir kılıç onlusu acısıdır. Bu enerjiye sebep olmuş olabilir sevgili arkadaşlar. O evli, yapacak bir şey yok. Ya da ailesinin sözünden çıkamıyor. Bakın bu da bir bağlılıktır. Yapacak bir şey yok. Ben annemi dinlemek zorundayım. Ne yapabilirim ki? Ailem beni onunla ilgili sürekli uyarıyor gibi. Tabii ki bu örnekleri çoğaltabiliriz ama asıl temel enerjiyi anladığınızı düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Özellikle bu kanalın ve benim takipçilerimin kalıcı şekilde takipçilerini öyle söyleyeyim. Aynı artık dili konuştuğumuz. Peki karşınızdaki kişinin bu ilişkiyle ilgili yapmak istedikleri ve amacı ne? Bu ilişkiyi ya da ilgilendirecek şekilde. Şu anda karşınızdaki kişinin odak noktası sanki daha çok arkadaşlar. Bir kere bunun içerisinde tabii ki iş, para, eğitim, kariyer olmakla birlikte yani buralara emek vermek, kendini şu anda kariyere vermek, hani duygusal konulardan ziyade öncelikle hedefi iş bulmak olabilir, battıysa işini kurmak olabilir, yeni bir işe girmiştir orada kendini ispat etmekle ilgili enerjisinin büyük bir kısmı yönelmiştir. Tabii ki olabilir. Ama genel itibariyle sanki hayatına çeki düzen vermek, hayatını kurmak, düzenlemek, kendini güvence altına almak ve bunun işin ucunda yine tılsım konuları olabilecek şekilde daha çok hayatını bir toprak enerjisine doğru ulaştırmakla ilgili bu dönem sanki daha çok enerjisini buralara vermek isteyen, buralarda emek harcamak isteyen bir hali var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani dur, daha önce iş bulmalıyım, yok iş bulmadan seninle ne yapabilirim ki mesela? Ya da şu anda iş arıyorum, hani bu süreç beni enerjimin büyük bir kısmını alıyor gibi. Ya da hayatım özellikle o %90 kısmında dağılmış vesaire olabilirsiniz dedim ya. Şu anda hayatını toparlamaya çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir. Böyle bir durumu var. Şu an amaçları sanki daha çok hayatını bir toprak enerjisini sağlamlaştırma yönünde gibi gözüküyor karşınızdaki kişi de arkadaşlar. Evet, bakar mısınız? Bolluk, bereketini arttırmaya çalışma, para kazanmak, ne bileyim işte iş bulmak, kariyerini yükseltmek, hayatına o tılsım kralı da çünkü bolluk bereketi bir nevi temsil eder. Gayet hani her şeyi vardır. Atıyorum kışlık erzağını almıştır, kafası rahattır gibi bir insan düşünün. Aynı onun gibidir. Bir sürü şey vardır evinde, aç kalmayacağını düşünüyordur. Şu anda karşınızdaki kişinin sanki hedefleri bu yönde gibi gözüküyor daha çok. Bu da tabii ki öyle ya da böyle ucundan ya da kıyısından ikinizin arasındaki enerjiyi de bir şekilde etkiliyor. Yani sanki romantizmden ziyade bu tarz duygulara evrilmiş gibi gözüküyor, amaçlara evrilmiş gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Peki yakın gelecekte neler olabilir diye bakacak olursak, bakın yakın gelecekte karşılıklı sanki pişmanlıklar, karşılıklı bir özlem, karşılıklı bir fırsatın kaçtığı duygusu, bir daha geri dönüşün olmadığı duygusu, duygusal bir melankoli, ilişkiye karamsar bakış açısıyla yaklaşmak gibi ama bunu her iki tarafında sanki hissedeceği belki kısa süreli, belki uzun süreli bir dönem olacak gibi gözüküyor yakın gelecekte arkadaşlar. Ama bu duygu dediğim gibi fırsat kaçtı, bir daha birlikte olamayacağız ya da pişmanım, şöyle böyle, keşke şunu demeseydim ya da keşke zamanında harekete geçseydim. Pişmanlık durumları da, senaryoları da tabii ki kişiden kişiye, ilişkiden ilişkiye değişir. Ama hep böyle bir duygusal karamsarlık ve bunun karşılıklı olma duygusu olacak gibi gözüküyor yakın gelecekte arkadaşlar. Evet. Ve sanki böyle bir tercih yapılmaya çalışılacak gibi gözüküyor. Bu ilişkiyle ilgili en doğru karar, en doğru yol belirlenmeye çalışılacak gibi gözüküyor.
Birden çok belki de birbirinize gelen yol yöntem varken sanki her iki tarafta bunu tam net bir şekilde göremeyeceği melankolik bir enerji içerisinde olabilir gibi gözüküyor. Belki de yollar birbirinize çıkabilecek gibiyken arkadaşlar bu yollara çıkma cesaretini ya gösterememe, ya yanlış yolu tercih etme ya da aslında şu çıkar yol da vardır enerjisini görememe, her iki tarafında yaşadığı ve ilişkiyle ilgili bir melankolik süreç devam edebilir gibi gözüküyor. En azından bir süre daha sevgili arkadaşlar. Peki önümüzdeki günlerde karşınızdaki kişinin bütün bu yaşananlar ve vesaire duygularla ilgili düşünce yapısı nasıl olacak? İlişkiyle ilgili bakış açısı, kafasından geçenler. Kupası kartıyla Büyük Arkana Asılan Adam kartı arkadaşlar. Sizinle yeni duygusal bir başlangıç yapıp yapmamak ya da yeniden başlayıp başlamamak yine senaryonuza göre. Bunu bütün farklı perspektiflerden bakıp değerlendirmek, daha sonrasında hareket etmek isteyecek. Zaman zaman sizinle empati kurmaya çalışacak size. Yani atıyorum şu anda örnek veriyorum. Hani geçmişiniz vardı, birbirinizi kırdınız. O sizi kırdı, kırıcı sözler söyledi. Aa, evet ya, onu kırdım mı acaba? Bakın böyle bir empati kurmaya çalışmak gibi bir enerjiden de ya da siz şu anda tamam ne hissediyorsunuz? Acaba siz de onunla duygusal romantik başlangıç yapmak ister misiniz? Bunları anlamaya, anlamlandırmaya çalışacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bakalım. Oo, iki tane geldi arkadaşlar. Ha, tamam. Bakın hem bahçe kartı hem de kamçı kartı. Şöyle düşünüyorum. Bakın aranızda gerçekten ister bir türlü başlayamasın. Hep söylerim ya, gözlerin çatışması. İsterseniz zaten başlamış ve bitmiş gergin bir ilişki olsun. Bir kamçı enerjisi var sanki arkadaşlar ve önümüzdeki günlerde karşınızdaki kişi bunun varlığını hissedecek. Fakat bununla ilgili acaba yeni bir aşka birlikte başlamak için denemek mi lazım? Yoksa bahçemde güvenli alanımda kalıp biraz daha mı düşünmek lazım? Bu iki enerji arasında gidip gelecek. Çünkü bir tarafta eğer sizle diyaloğa geçerse ya da aranızdaki enerji bir kamçı enerjisinde olduğunu düşünecek. Yani gerginlikler, çekişmeler, uzlaşamamalar, belki işin içinde evet tutku, arzu var ama daha çok tutku ve arzu olsa bile dediğim gibi gergin bir enerji. Ama bir tarafta da bahçe enerjisi var. Bahçeniz nedir? Güvenli alanınızdır, değil mi? Sizi özellikle bir şehirde yaşıyorsunuz, bahçeli evde süper bir durumdur. Yani sizi dış etkenlerden, her şeyden, trafikten vesaireden olabildiğince korur. Kapınızdan biraz daha uzakta olur insanlar.
Böyle bir durumda mı kalmalı yoksa üstelemeli mi şeklinde bir aslan adam moduyla aranızdaki gerginlikleri anlamaya çalışacak, anlamlandırmaya çalışacak. Ne yapmalı, ne etmeli konusunda ve bir süre en azından bakın bahçe modunda kalarak duygusal başlangıç yapıp yapmama konusunda bir değerlendirme sürecinden geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Geçmek isteyeceğini. Peki sonuç kartlarını etkileyecek olan diğer faktörler nedir? Bakın 5 sayısı önemli demiştim. 5 sayısı bir kere yakın gelecekte vardı hatırlarsanız kupa beşlisi kartı. Ve bakın sonucu etkileyecek diğer faktörlerde de 2 tane beşimiz var. Değnek beşlisi kartı ve tılsım beşlisi kartı. Ve burada biraz adeta kamçı enerjisini de destekler nitelikte. Aradaki gerginlikler, mücadeleler, anlaşmazlıklar, ben adım atmam o atsın tavırları ya da işte ben tamam hata yaptım ama ona ne yapalım ya da bu X konusunda ben haklıydım tavırları, yine senaryonuza göre arkadaşlar. Bu gerginlik enerjiler açıkçası bir süre daha devam edebilir. Yani küçük bir kısmınız için taraflardan biri, buradaki yine %10'luk kısım olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şuralarda söylediğim enerji gibi. %10'luk kısımda da tamam adım atmak istedim diyelim. Peki o rekabet enerjisi ne olacak? Atıyorum. O diyebilir ki onun annesiyle nasıl baş edebilirim ki? Ya da siz diyebilirsiniz ki onun hayatındaki kişiyle, o rakiple nasıl baş edebilirim ki? %10'luk kısımda da bu rekabet duygusu. Yani ikinizin dışındaki üçüncü faktörlerle rekabet etme duygusu, mecburiyeti de açıkçası etkili olabilir alacağımız kararlarda, atacağımız adımlarda. Genel itibariyle ama yine çatı enerjiye bakacak olursak çatışmalı, uzlaşmacısız, orta yolu bulamayan bir enerji, değnek beşlisi enerjisi etkili olacak gibi gözüküyor. Ve aslında birbirimize karşı bir özlem, hasret vesaire duygusu olsa bile bu çatışmalı durum sebebi sonuç kartlarını etkileyebilir arkadaşlar. Hatta özellikle de bu çatışma durumu, evet ya bak o çatışmaya devam ediyor benimle, bak beni de unuttu zaten, dışarıda bıraktı. Ya da bak o gitti üçüncü faktörü seçti, beni de dışarıda bıraktı duygusu %10'luk kısım içinde etkili olabilecek gibi gözüküyor. Sonuç işte zamanında beni değil onu tercih etti duygusu etkili olabilir sonuç kartlarında arkadaşlar. Ama genel itibariyle dediğim gibi bir özlem, bir hasret, dışarıda bırakılmışlık duygusu, bir çatışma ya da rekabet duygusu etkili olacak gibi gözüküyor sonuç kartlarında. Hemen buna bir kart seçelim.
Leylek kartı. Yani iş biraz mucizelere kalacak, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın aslında birlikte büyüme, gelişme, ilerleme, hatta tensel manada bir şeyleri paylaşma isteği artacak gibi gözüküyor. Çünkü leylek kartı aynı zamanda hem güzel haberler hem doğurganlığı bize anlatır. Bunlar aslında olmak istenecek gibi gözüküyor. Aslında bunlarla ilgili uzlaşmayla ilgili haberleşmeler de olabilir açıkçası arkadaşlar. Ama çok zorlu bir süreçten sonra olacak gibi gözüküyor sanki. Anlatabiliyor muyum? Yani bak işte böyle bir rekabet duygusu sen seziyorsun ama hani aslında ben işte benim gönlüm sende çözüm bulmaya çalışıyorum. Ya da sen anneme işte kızıyorsun ama bak aslında ben de seninle istiyorum gibi aslında bir iletişime ihtiyaç duyulacak. Burada çok çok küçük bir kısmınız, ortak enerji burası yine. Evet, bunu hayata dökebilirsiniz arkadaşlar. Ama sanki %99'u diyeyim ben size. Bu anlaşmazlığı, dışarıda bırakılmışlık duygusunu ortadan kaldırmak isteyecek. Aslında bir haberleşme olması duygusu çok yoğun olacak, isteği çok yoğun olacak gibi gözüküyor. Yani keşke konuşsak da aramızdaki anlaşmazlıklar bitse ve bu soğuk, dışarıda bırakılmış hissiyattan çıkabilsek. Durumu etkili olacak. Bir kısmınız dediğim gibi gerçekten böyle bir haberleşme de gerçekleşebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. İyi haberler vesaire, barışma yolunda ya da uzlaşma yolunda ya da başlama yolunda. Peki sonuç kartlarımız ne olacak her halükarda? Kılıç ası kartıyla ister haberleşme gerçekleşsin ve hayata dökülsün, isterseniz bu haberleşme sadece istek bazında kalsın. Yeni zafer dolu bir başlangıç yapma isteği, fakat bununla ilgili bir karar vermeye çalışma, yol ayrımında olma süreci var. Hemen bakalım. Evet, orak kartı. Bakın arkadaşlar, başta da söylediğim üzere özgür iradelerle her an her şey değişebilir. Ama benim açılıma baktığım zaman evet, zafer dolu, bu ilişkiyle ilgili zafer kazanma hissiyatı, birlikte ya da değil ama ben zafer kazanmalıyım duygusu, yine ortak sonucunuz bu. Yeni bir başlangıç yapma isteği. Fakat buradaki kararımızı sanki daha çok taraflardan birinin yoğun enerjisi olabilir. Her iki tarafın birden enerjisi de olabilir bu. Sonuç itibariyle yaşanacak olan gerçeklik. Kararımızı nasıl söyleyeyim, ilişkiyi daha çok kesip biçmekten yana gibi bir enerji söz konusu olabilir arkadaşlar. Belki kızgınlık, belki keskin hatlı enerjilerle birlikte. Dediğim gibi siz ya da karşınızdaki kişi bunu özgür iradenizle değiştirebilirsiniz. Ama benim açılımda bu zafer dolu başlangıçla ilgili kaldığımız yol ayrımını daha çok ilişkiyi tabiri caizse kurban etmek, en azından bir süre, belki 2 gün sonra her şey değişir, belki bir hafta sonra her şey değişir ama böyle bir orak diyebileceğimiz, oraktı sanırım bunun Türkçesi, öyle bir enerji var sevgili arkadaşlar. Yani yapıcılıktan ziyade böyle bir durum var gibi gözüküyor.
Evet, bir tane de tanrıçalardan kart seçmek istiyorum sizlere. Bu neymiş ya? Bakın diyor ki, az önce dedim ya belki 2 gün sürecek, belki 2 hafta, bir hafta sürecek, belki de özgür iradelerle her an, her ikinizin özgür iradesiyle her an başka bir yöne gidebilir dedim. Durum bakın ve özellikle diyor ki durumdan bağımsız olarak, evet durumunuz bu diyor, farkındayım diyor evren, kartlar sana ama aranızda gerçekten ölümsüz aşk duygusu var diyor sevgili arkadaşlar. Yani paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi diyor. Burada duyguların aslında sanki şöyle, sanki ilk etapta çıkan kartlar gibi. Bakın kupa altılısı kartı ruh eşi bağlantıları diyoruz hatırlarsanız. Ve aynı zamanda çocukluğu ya da geçmişi anlatır. Yani bir şekilde aslında geçmiş yaşamlardan gelen ruhların bağlantısı, o bağlantılı olmasını bize anlatır. Dolayısıyla nedir aslında arada ölümsüz bir enerjidir ruh eşi bağlantısı. Bu hayat biter, öbür hayatta da devam edebilir gibi düşünebilirsiniz. Ve burada da aslında bakın adeta bu ruh eşi bağlantısını destekler nitelikli bir son kartımız çıktı. Evet, şu anda birlikte olamayabilirsin. Evet, belki de ne kadar çabalasan da 3 sene sonra, 5 sene sonra olur ya da olmaz. Bunlar tabii ki değişebilir. Ama yürüsün ya da yürümesin bir kere aranızda gerçekten ölümsüz bir bağ var diyor. Sevgi var, aşk var diyor, duygu var diyor, duygu bağı var diyor, gönüldaşlık var diyor sevgili arkadaşlar. Durumdan bağımsız olarak. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.